Özeleştiriyi e, muhafazakar camianın hepsinin yapması lazım. Bakın ben İslam bir camiadan gelmiş bir insanım. Süleymancılar, nurcular, Işıkçılar, şunlar bunlar hepsinde aynı e, kafa yapısı vardır. Devlete yaslanmak, e, kendi hakları e, çerçevesinde bir bakış açısı oluşturmak, e, kendi ideolojisi, dini görüşü e, çerçevesinde bir yere kavuşmak ve bu bunları yaparken de eee hakkaniyetten uzaklaşmak. Bu bu noktalarda hani yeter ki biz hedefe ulaşalım. Yani yıllarca sağ muhafazakar camialar iktidarla kol kola girmiştir. Adalet Partisi olsun. Yani bu gelenekte bu olay var. E, hak mücadelesinden gelen bir olay değil. Benim grubum galip gelsin olayı. Ne pahasına olursa olsun galip gelsin olayı sağ muhafazakar camiada var olan bir şey. Bunu bu Gülen grubu da yaptı ve e, tabii ki aynı şekilde aynı hatalara düştüler.